Tamam.
Rica ederiz. Ne demek?
Ben İnsan Medeniyet Hareketi Ankara Şubesi'nden İsa Özçelik. Ee, daha öncesinde pandemi döneminde aslında e, bu yirmi dört E, takımla beraber bir istişare yaparak Ankaralı S T K'lı olarak kardeşliği pekiştirmek adına beraber voleybol turnuvası yapmak istemiştik ama araya pandemi girdi. Bittikten sonra tekrar e, kardeş S D K'larla iletişime geçerek Ankara'daki farklı alanlarda hizmet veren insani yardım, insan hakları, eğitim, kültürel ve benzeri alanlarda e, hizmet üreten e, S T K'larla bir araya gelerek yirmi dört takım olarak e, beraberce e, dün e, turnuvamızı başlattık. E, buradaki amacımız e, Ankara'daki S T K'ların birbirlerini tanıması, aralarındaki iletişim imkanlarının artırılması ve bu e, sosyal ve sportif faaliyetle birlikte Ankara'ya bir katma değer üreterek kardeşliğin pekiştirilmesi şeklinde e, özetleyebiliriz hedeflerimizi, amaçlarımızı. Tu-, tu-, turnuva eleme usulüyle devam ediyor. E, ilk etapta e, birebir elenen, e, yenen takım diğerini elemiş oluyor. O şekilde e, yarı final ve final şekilde devam edecek. Bir iki hafta sürecek. E, burada hafta sonları cumartesi, pazar akşamları yapıyoruz. Çünkü bazı arkadaşların meşguliyetleri var, işleri var. Ondan dolayı e, biraz sürecek, birkaç hafta sürecek.